Merhabalar ikizler burçları, sevgili yükselen ikizler. Öncelikle yükselen burcunuza göre dinleyin. Bunu da tekrar hatırlatıyorum sizlere de. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız tabii ki de güneş burcunuza göre dinleyin. Şimdi siz 2024 yılında tutulmaları 11. ve 5. evlerden aldınız. Ne oldu? Hayatlarında çocuklarınız varsa eğer onların hayatlarında önemli gelişmeler oldu. Fazla flörtler olmuş olabilir bu dönemde. Aynı zamanda çevrenizi değiştirmiş olabilirsiniz. Umutlarınızı, hayallerinizi değiştirmiş olabilirsiniz ve bunlar için de harekete geçmiş olabilirsiniz. Şimdi kariyer ve ev alanlarınıza geçiyor. Şimdi birçok yükselen ikizleri biz evlilik bekliyor diyebiliriz 2025 yılı için. Öncelikle 14 Mart'taki 23 derece Başak Burcu'nda bir ay tutulması 4. evlerinde olacak. Bu aniden bir ev almak, bir taşınmak, evle alakalı durumlar, arsa, emlak işleri olduğu gibi evlilik de verebilir. 4. evde buradan da bahsedebiliriz, bundan da bahsedebiliriz. 29 Mart'ta 9 derecede Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bu da 11. evlerinde olacak. Yine sosyal medyada görünürlükleri ve orada yapacakları işlerle aslında adlarını duyurabilirler. Çünkü 11. ev bizim hem umutlarımız, hem hayallerimiz, hem sosyal medya, hem STK'lar, hem partiler. Yani burada olacak bir tutulma bizi gerçekten de bunlara daha çok yaklaştırabilir. Bu gündemleri önümüze getirebilir. 7 Eylül'de 15 derecede Balık burcunda bir ay tutulması olacak. Bu da 10. evimizde, işte kariyer evimiz. Statü değişikliği dediğimiz yerde aynı zamanda 10. ev bizim görünürlülüğümüz, bizim toplum önünde bilinirliliğimiz. Yani biz bekar biliniyorsak evli bilinebiliriz. Çocuksuz biliniyorsak çocuklu bilinebiliriz. Aynı zamanda evli biliniyorsak artık boşanmış da bilinebiliriz. Yani tüm ihtimalleri lütfen aklımıza getirelim. Güzelleri getirdiğimiz gibi dualite söz konusu, iyi kötü vardır. Her yerden bakabilmeliyiz olaylara. 10. evdeki tutulma yani bize bunları getirebilir. İş anlamında terfi bekleyenler, iş değişikliği yapmak isteyenler, kariyerinde güçlenmek isteyenler için özellikle 7 Eylül'deki tutulma çok önemli. 7 Eylül'deki tutulmayla birlikte gerçekten de kariyerlerine adım adım böyle çok rahat ilerleyebildiklerini ve gereken desteği alabildiklerini göreceklerdir. 21 Eylül'deki 29 derece Başak Burcu'ndaki güneş tutulmasıyla birlikte de yine aynı şekilde bu Mart ayındaki gündemleri çözmek, aynı zamanda Şubat Mart'tan beri süregelen işlerini kapatabilmek ve gereken desteği, yine aileden de gereken desteği görmek açısından bu tutulmayı da yine kullanabiliriz. Evlilikler yine bu tutulmayla birlikte de gündemde. Yani 2025 yılın aslında ana konusu bu olabilir sizin için. Ev alma, evlilik olabilir. Aynı zamanda da iş değişikliği, kariyer ve para. Çünkü neden para? Jüpiter sizin 10 Haziran'dan sonra ikinci evinize geçiyor. Eğer kilo aldıysanız yükselen ikizlerler, İkizlerler. Yani Yengeç Burcu sizin ikinci eviniz oluyor ama birinci eviniz Jüpiter İkizler'de 2 Şubat itibariyle de düz seyrine başlayacak. Olduğu yeri biraz genişletiyor, bolluk, bereket getiriyor. Şimdi bizim birinci evde dış görünüşümüz burada da bir bereket getirebilir. Ama merak etmeyin, 10 Haziran'dan sonra ikinci evimize geçecek. Para ve yetenekler anlamında da burayı yine canlandıracak. Bolluk, bereketi de bu sefer buraya getirecektir. Onun dışında sizin eğer özgüveniniz, yeteneğiniz, keşfetmediğiniz bir yeteneğiniz varsa bunu da yine 10 Haziran'dan sonra görebilirsiniz. 2026'nın ortalarına kadar çünkü burada kalacak. Satürn Koç'a geçecek 25 Mayıs'ta. Bundan bahsetmek istiyorum. 11. evinizde olacak. Burada neler olabilir? İşte burada da Satürn Koç aslında size ne diyecek? Disiplinli davran. Umutlarını, hayallerini varsa da bunları böyle oturup sadece hayal kurma. Bunlar için harekete geç. Yani bu çevreye girmek istiyorsan yeni bir çevreye gir. Senin hayallerini destekleyen insanlarla tanışmak için hareket et ki disiplin göster ki ben de seni bu alanda ödüllendireyim diyor. Onun için çevrenizle alakalı önemli değişiklikler de Mayıs itibariyle olabilir. Jüpiter'den bahsettik. Uranüs birinci evinize geliyor. Ani, beklenmeden durduk yere gidip saçınızı maviye boyatmak Uranüs'ün işidir arkadaşlar. Sizin birinci eviniz dış görünüşünüz olduğu için. Sağlık anlamında da aslında çok sağlıksız beslenirken birden sağlıklı beslenmeye geçiş yapabilirsiniz. Tersi de söz konusudur. Ve dediğim gibi imaj değişikliğine gidebiliriz. Kararlarımızı son anda böyle birden değiştirebiliriz. Rotamızı yeni bir yer oluşturabiliriz. Birinci ev insanlara verdiğimiz aslında akıldan da bahseder. İletişim anlamında, konuşma anlamında daha çok böyle haşır neşir olacağız insanlarla. Venüs 5 Mart'ta Koç burcunda 11. evinizde retro yapacak. 16 Nisan'da retro bitiyor. Yani bu tarih aralığında arkadaşlar eski arkadaşlıklar, arkadaşlarınızdan oluşabilecek sıkıntılar, yani bunlara çok dikkat edelim. Belki bunlardan gereken desteği, belki bir maddi destek isteyeceksiniz, göremeyeceksiniz. Sosyal medyada kendinizi göstermek isterken belki yanlış bir adım atabilirsiniz. Bunlara dikkat edin lütfen. Özellikle bu tarihlerde. Mars da 27 Şubat'ta Yengeç Burcu'nda düz seyrine devam edecek. Zaten o da sizin ikinci eviniz. Daha çok ödemeleriniz, para alanınız, bu alanda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Enerjinizi bu alana harcayacaksınız. Sonrasında 18 Nisan'da Aslan Burcu'na geçecek. Bu da 3. evinize. Yani iletişiminiz, seyahatlerinizin hızlanacağı, aynı zamanda arkadaşlarınız, yakın arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, komşularınızla çok daha fazla ilgileneceğiniz, daha çok enerjinizi oraya aktaracağınızı söylüyor. Şimdi 2025 yılı için İkizler Burcu için tabii ki de sizin için de mucizelerle dolu bir yıl olsun ama gerçek şu ki eyleme geçen özellikle İkizler Burçlarının yılı olacak diyebilirim. Çünkü birçok gezegen onları destekliyor. Hem Plüto Kova geçişi onları destekliyor.
Jüpiter'in para evlerine geçmesi, aynı zamanda Uranüs'ün yine birinci evlerine geçmesi ve tutulmalar son derece İkizler Burcu'nu destekliyor diyebilirim. Hepinizi öpüyorum.